Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Sneak.io oyunu oynayacağız. Amacımız, bakın şimdi sunucuya giriyor. Odaya katılıyor. Bakın bu yerdeki şeyleri toplamak. Bu yerdeki şeyleri topladığımızda şu üstteki sayı artıyor. Ve şu üstteki sayı ne kadar artarsa yılanın boyu da o kadar artıyor. Ve amacımız kralı öldürerek bizim kral olmamız. Ama kralı öldürmek zorunda değiliz. Onun kralın puanını geçsek yeter diyeceğim de ben bu gidişle hiç geçemeyeceğim bence. Neyse. Şimdi ben kralı öldürmeye çalışacağım. Kralın ismi Spike. Ne? Kaktüs ne? Neyse. Tamamdır. Şimdi amacım bu Clary. Nasıl bir şey okunuyor bilmiyorum. Şimdi bunu oh, hop benim. Hop. Hop. Bakın ölüyordum. Hop. Tamam. Şimdi ne yapalım? <laughs> Oynayacağız. Neyse. Hop. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Aha, roket geliyor. Roket. Sen uçak değil miydin? Sen ne roket? <gasps> Aa! <laughs> Ya ben niye ölüyorum sürekli ya? Bakın. Bu oyunda kral olmadı. Nasıl? Bunlar benim. Şimdi seni öldürdüm İzvarit seni. Seni yedim oğlum. Ben mi? Ya ama ya öyle olmaz ya. <sighs> Yok bir şey. Ben kral olmadan video kaydını bitirmem. Hop. <laughs> Hiç başaramayacak gibiyim. Ama pes etmeyeceğim. Ben bu kaplanı öldürürüm. Öldüremedim şimdi. He, beni öldüreceğiniz değil mi? Yılan seni. Yılan gibi kurnazsınız ha. Acaba neden ama? Yılan gibi kurnaz olmanızın nedeni ne? Bilmiyorum. Yılan olmanızdan olamaz bence. Hı? Olmanızdan olamaz. Çok mantıklı bir cümle kurdum. Bu aralar çok zeki. Hem çok zeki bir çocuğum ya. Mesela bakın. Neyse, sakiniz. Amacımız zaten kralı öldürmek. Başka bir şey yapmak değil.
Gel lan buraya, izi var seni. Hop. Beni mi öldüreceksin sen? Sen mi? He? Evet, o değilmiş ama buymuş. Ben niye hiç oynayamıyorum ya? Bakın videoda değilken mis gibi oynuyordum. 4000 yapmıştım puanımı. Ondan sonra bir şerefsiz gelmişti beni. Aynı bu skinle. Hop. Aa, ne olacak ile? Hadi ikile. Hop. Ama böyle olmaz ki ya. Saymam ben, saymam ben, saymam, saymam. Saylanmaz, saylanmaz. Saylanmaz, saylanmaz. Saylanmaz, bana ne? Küstüm size. Yam. Ya ne güzel dodge'lamıştım. Oha. Ah. Ah. Neyse. Sakin. Çok sakin. Benden sakin yok bu dünya. Da. Sakin değilim. Evet. <laughs> Çok mutluyum hatta, bakın öyle ceset görmekte bayılıyorum. Ceset. Hop. Gerçekten benden daha iyi insan öldüren kişi yok ya. Benden daha iyi öldürücü yok ya. Herkesi öldürüyor. Yok ya, öldürüyorum. Değil mi? Değil mi? Değil mi? Ama orada ne yapayım ya? Bakın sakın yorumlarda linçlemeyin. <sighs> Tamamdır. Sizinle konuşmayacağım. Bakın ne kadar iyi oynuyorum. Bakın. Kral. Ama sen ne yaptın yani şimdi? Şimdi ne yaptın? Eline ne geçti? Vallahi bakın. Böyle deliler geliyor. Tamam bakın. Gerçekten. Bak gerçekten professional modumu açacağım. Pro mod. Gel lan buraya, var seni.
Arkadaşlar oraya daha hızlı gidebilmek için kralın yanına yani, yoksa kendimi öldürdüm yani, başka bir şey değil. Yanlış anlamayın lütfen. Ben asla ölmem. Ölmedim de. Ölmeyeceğim de. Yani ben ah, kral da öldü kesin. Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldik. Neyse. Ama adam içimden geçti. Adamın içinde hile. Hile. Oyunda hile var. Oyunda hile var. Bakın. Bakın siz de gördünüz, hile var ya. Kesin yorumlarda linçleyeceksiniz beni. Ama benim suçum yok. Ben professional. Onlar beni öldürüyor. No. Bak kral. <laughs> Bakın. Tamam. Amacımızı değiştiriyorum. Amacımız kraldan daha iyi olmak değil, kralı öldürmek. Çünkü zaten öldürmekte çok iyiyim. <laughs> Neyse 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 neyse. Oh, çal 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 çal. Ben yanlış şeye bastım. Ne iptal ya. Özür dilerim. Sürekli ölüyorum. Ama gerçekten hiç kolay değil. Botsunuz. Nasıl bu kadar iyi oynayabiliyorsunuz? Hala anlamış değilim. Ya bunlar aslında bir oyuncuysa? Dıdıdıdıt. <laughs> We hear me? Yok et me. Ama bak. Şimdi diyebilirsiniz oğlum sen demedin mi amacımız sadece kralı öldürmekti? Büyümeden kralı öldürme olasılığım çok düşük olduğu için. <laughs> Gel lan buraya. İzvayret seni. Bir şey bu pembe mi kral? Bak kardeş. Bu benim görevimdi kralı öldürmek. Garloşlar. <laughs> Ya o adama bak ya. Bir adamın seviyesine bak, bir de benim seviyeme bak Allah aşkına. Ben bunu nasıl öldüreceğim? Bak kral. Benim asabımı bozmaya başladın ha. Peki ben bir şunu öldüreyim, geliyorum yanına. <laughs> Tamam. Ben kralı öldüremiyorum. Bu videoya 35 like geldiğinde bunun part 2'si gelecek ve bu sefer kralı öldüreceğim. Öldüremiyorum yani. Nedenini bilmiyorum ama kayıt dışı sürekli birinci oluyorum. Birinci olmadığım an olmuyor. Yani bazen oluyor ama neyse. Evet arkadaşlar, bugün de bir videomuzun sonuna geldik. Neden böyle bir şey dedim yani, ilk videom bu. Şimdi elveda.